Merhaba tatlım, ben Blue. üç dokuz Kasım haftasına hoş geldin. Bu hafta gökyüzü diyor ki, artık maskeleri indiriyoruz. Yüzleşme zamanı geldi. Çünkü güneş hala tutkulu, gizemli ve derinlik isteyen Akrep burcunda. Yani yüzeyde kalamıyoruz. Duygular, krizler, tutkular, içsel dönüşümler hepsi sahnede. Evren resmen diyor ki, kendini saklama. Artık gerçek halinle parlamayı öğren. Bu hafta Mars Yay'a geçerken enerji bir anda değişiyor. Bir yandan hadi özgür ol diyor, diğer yandan Uranüs'le çatışıyor. Bu da ani kararlar, beklenmedik yön değişiklikleri, hatta küçük patlamalar getirebilir. Sözün özü, dört Kasım civarı el freniyle kalp freni arasında gidip geliyoruz. Aman diyorum, fevri davranma, önce bir nefes al. Yoksa iyi ki yaptım diyeceğin bir şey değil, ne gerek vardı dediğin bir şey çıkabilir ortaya. Ve haftanın ortasında beş Kasım'da Boğa Dolunayı var. Bu dolunay para, güvenlik, özdeğer ve konfor alanlarını gündeme taşıyor. Artık kendini nerede sabitleyip nerede özgürleştirmen gerektiğini fark ettirecek. Belki elindekilere sıkı sıkı tutunuyorsun ama evren diyor ki artık eski konfor alanın seni büyütmüyor. Yani hem duygusal hem maddi anlamda bazı inatlarını bırakman gerekebilir. Bu dolunay aynı zamanda sürpriz para haberleri, yatırım fırsatları veya ben neye değer veriyorum sorgusunu da beraberinde getiriyor. altı Kasım civarı Venüs Akrep burcuna geçiyor ve işler biraz tutkulu hale geliyor. İlişkilerde ya hep ya hiç enerjisi aktif. Eğer bir bağ sağlam temellere oturmuşsa bu dönem o bağı derinleştirir. Ama içinde gizli rekabet, kıskançlık ya da güç savaşları varsa işte onlar da gün yüzüne çıkar. Haftanın geri kalanı biraz Uranüs tadında. Yani sürprizli. yedi Kasım'da Uranüs yeniden Boğa'ya dönüyor. Bu da son yıllarda yaşadığımız tüm para, güven, toprak, üretim ve özgürlük konularında son perdeye yaklaştığımızı gösteriyor. Maddi konularda ani farkındalıklar, iş modellerinde değişiklikler veya ben artık böyle çalışmak istemiyorum diyebileceğin durumlar gündeme gelebilir. Hafta sonuna geldiğimizde Ay Yengeç burcuna geçiyor ve ev, aile, huzur, duygusal güven temaları ön plana çıkıyor. Yani dış dünya biraz çalkantılı olsa da iç dünyanda sakinlik arayışı başlıyor. Evde kalmak, sevdiklerinle vakit geçirmek, içsel detoks yapmak için çok uygun bir dönem. Ve dokuz Kasım'da Merkür Yay burcunda retroya dönüyor. Yani evren son bir uyarı yapıyor. Söylediklerine dikkat et. Ağzından çıkan kelime ok gibidir. İletişim, seyahat, eğitim, planlar ve imzalar konusunda temkinli ol. Geri dönen mesajlar, eski konular, geçmişten gelen kişiler bu dönemde kapını çalabilir. Ama retro demek her şeyin kötüye gitmesi değil. Bazen sadece bir şeyin tekrar düşünülmesi, yeniden yazılması gerektiğini anlatır. Bu haftanın en güçlü enerjisi dönüşüm.
Artık böyle geldi, böyle gider devri bitti. Boğa Akrep hattı diyor ki, gerçek değerini bil. Gerekirse sıfırdan başla ama sahici ol. Sabit burçlar, Boğa, Aslan, Akrep, Kova, bu dolunayın en çok sizi etkilediğini hissedeceksiniz. Karar vermeniz gereken şey şu: tutunacak mısınız yoksa özgürleşecek misiniz? Su burçları, Yengeç, Akrep, Balık için bu hafta hem şans hem yapı kurma dönemi. Büyük kararlar verebilirsiniz ama artık duygusal olgunlukla yapın bunu. Değişken burçlar, İkizler, Başak, Yay, Balık içinse Merkür retrosu etkili. Planlar değişebilir, konuşmalar uzayabilir. Sabır testi gibi bir dönem. Ve evet, öncü burçlar, Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak, bu hafta siz de sahnedesiniz. Liderlik enerjisi şipşak devreye giriyor. Ama gökyüzü diyor ki, harekete geçmeden önce bir dur, kalbini kontrol et. Ne için savaşıyorsun? Koçlar için ben ne istiyorum? Oğlaklar için ben ne için çalışıyorum soruları yük taşıyor. Terazi ve yengeç için ilişkilerde ve duygusal güven alanında önemli adımlar var. Genel enerjiye bakarsak, gökyüzü hem tutkulu hem de dürüst olmayı öğretiyor bize. Eski roller, sahte güvensizlikler, yapay bağlar çözülecek. Gerçek, sade ve çıplak bir dürüstlükle yeni bir sayfa açılıyor. Bu hafta kalbini açık tut, dürüst ol. Kıskançlığa, öfkeye değil, dönüşüme izin ver. Çünkü evren bu kez gerçekten artık eski sen değil, yeni sen zamanı diyor. Ve işte böyle tatlım. üç dokuz Kasım haftasının gökyüzü bize diyor ki, artık korkmadan, dürüstçe, kalpten yaşa. Boğa dolunayı bizi hem maddi hem manevi olarak silkelerken, Mars ve Venüs artık içindeki gücü sahiplen diye fısıldıyor. Evet, bazen değişim korkutucu ama unutmadan, değişim aynı zamanda doğum enerjisidir. Bu hafta evren senden cesaret istiyor ama acele değil, bilinçli cesaret. Kendine güven, duygularını bastırma ama abartma da. Dengeyi kurduğunda gökyüzü seninle el ele olacak. Kendini bu haftaya bırak. Çünkü kader sadece küçük bir spoiler bırakıyor. Ve biliyorsun, sen bu hayata rastgele gelmedin. Şimdi git ve yıldız tozunu biraz ortalığa saç. Işığın bol, kalbin huzurlu, enerjin yüksek olsun. Evren senin tarafında.